İşten e, ayrılmak istediğini beyan ettiği halde işverenin buna izin vermediği durumlarda çalışan ne yapmalı?
Böyle durumlar da olabiliyor. Yani o çalışan çok e, takdirle işveren tarafından beğenilen bir çalışan e, olabiliyor ve işveren onun ayrılmasını istemiyor ama değişik teklifler alarak bunları değerlendirmek isteyebiliyor çalışan. Böyle bir durumda e, her şeyden önce şunu bilmemiz lazım ki istifa bir irade beyanıdır ve karşı tarafa ulaştığı andan itibaren geçerlilik kazanır. Burada sorun ispat sorunudur. Yani siz istifa ettiğinizi söylüyorsunuz, bunu sözlü olarak söylerseniz şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Hayır, bana bir istifa beyanı gelmedi bu çalışanın. Dolayısıyla bir çalışan mutlaka bu beyanını karşı tarafa yazılı olarak tebliğ etmelidir. Ondan sonra da ihbar öneri süresini çalışıp işten ayrılabilir. Yani işverenin çalışanı zorla işte tutmak gibi bir hakkı doğal olarak olamaz.
Peki bu istifasını e-posta yoluyla gönderse?
Şimdi elektronik posta biliyorsunuz hukukumuzda tamamıyla bu tür kavramlar yer etmiş değil. Onun için biz daima bu tür konularda noter kanalıyla yapılacak olan tebligatların daha geçerli olabileceğini düşünüyoruz.
Elden vermesi en iyisi.
Elden tabii bu iyi niyet çerçevesi içerisinde olabilecek bir şey ama elden verilen bir belge de kaybolabilir. Dolayısıyla bir kayıt altında olabilmesi bakımından özellikle noter kanalıyla diye öneride bulunuyoruz. Ama kuruluşun resmi kaydından geçirilerek de evrak giriş kaydı yapılarak da verilebilir tabii böyle bir belge. Yani verildiğinin kanıtlanması bakımından.